Sevgilim var ya, dün gece hep seni düşündüm.
Ama şımartıyorsun beni. Anlat bakalım nasıl düşündün?
Ya hep aşkım sevgilim diyorum ya. Telefonu da aşkım diye kaydetmişim. Adını unuttum. Yemin ederim sabaha kadar adını düşündüm.
Ya hem gerizekalısın hem öküzsün ya. Hadi gerizekalısın, ismimi unuttun. Niye gelip bana söylüyorsun, bir de benim sinirimi bozuyorsun?
Aşkım bir günde hakaret etme bana ya. Bugün sevgililer günü, lütfen kavga etmeyelim. Ne oldu, titriyorsun, üşüdün mü sen?
Evet, iyice hava soğudu.
Sen de benim gibi kalın giyinseydin üşümezdin aşkım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Millet sevgilisine üşüyor diye ceketini falan verir. Bu gerizekalı da yarım aklıyla bana akıl veriyor. Seni ben Nusret'e götüreceğim.
Neden aşkım? Sevgililer günü diye baş başa yemek yemek için mi?
Hayır, Nusret öküzlerden anlar. Senin öküzlüğünü tescil etmek için götüreceğim.
Aşkım bana öküz diyorsun ama sana hediye almıştım bak, onu verecektim şimdi.
Hediye mi aldın? Aşkım ya niye zahmet ettin ki? Sen zaten hediyesin bana. Aşkım para kazanabilmek için zor şartlarda çalışıyorsun. E bir de evde tek başına kalıyorsun. Evinin de bir sürü masrafları var. Yani bu sevgililer gününde hediye almasaydın sana kızmazdım, bir şey diyemezdim.
Aşkım vallahi bilseydim almazdım o zaman.
Ya var ya artık ben sana bir şey demek istemiyorum ya. İstemiyorum yani.
Al aşkım, aç bakalım, beğenecek misin? Sana layık değil ama.
Ay bana kolye mi aldın? Ne bu, beyaz altın mı?
Yok aşkım, ne altın, gümüş bu.
Bana gümüşü mü layık gördün? Benim senin gözünde değerim bu kadar mı? Ben paha biçilemez hediyelere layık bir kızım. Gümüş ne ya? Altın olsaydı bari. Sen şimdi böyle yaparsan evlenince takıcılardan Çin malı teneke takı alıp gelirsin bana.